Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet, şimdi bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili tam da şu anda size dair alan enerjisinde, düşüncelerinde, duygularında, niyetinde, planında nasıl bir süreçteyiz? İlk önce düşüncelerini alalım ve duygular. Sonra plan ve niyete geçeceğiz. Evet, düşünceleri. Adalet kartı, şeytan kartı ve ölüm kartı. Neden üç kart aldığım şimdi anlaşıldı. Evet ve duygular. Bakın arkadaşlar, şimdi bazılarınızın karşısında gerçekten sevmekten yoksun ve zamanda bence kendisi de sevilmemiş ee, ve adaletsizliğe bağımlı olup değişime aç bir insan var. Yani bu kişi eninde sonunda değişmek zorunda. Sizi zaten duygusal olarak e, bir takıntı gibi dönem dönem hortlayabileceği, ortaya çıkarabileceği bir yere koymuş. Yani diyor ki ben işte bir şey çıkartırım, e, uzaklaşırım ya da ayrılırım. E, sonrasında da istediğim zaman tekrar geri dönebilirim. O değişmez diyor, ben değişirim. O beni sevmekten vazgeçmez. O benimle ilgili her zaman duyguları taze olan kişidir. O benim için çok kolay çözebileceğim insandır. O çok yumuşak, çok iyi huylu. Evet, dönem dönem böyle aşırılıkları olabilir, kızgınlıkları olabilir, patlamaları da olabilir ama ben onu diyor çözerim. Fakat burada kartların başında şöyle de bir uyarı var. Tamam, sen bunları yaparsın diyor kartlar. Ama diyor seni ne yaparlar? Yani sen diyor bunu böyle diyor kolaylıkla ben onu yaparım, ben bunu yaparım. Ben uçarım, ben kaçarım diyorsun. Fakat asıl seni ne yaparlar diyor. Peki.
Şimdi bugüne kadar zaten şansını çok zorlamış. Yani sizinle ilgili yapabildiği kadar e, hakkaniyetli gözüküp hakkaniyetsiz bir hale getirmiş. Yani hakkınızı da yemiş. Size sanki böyle çok büyük bir şey veriyormuş gibi hareket ederek sonrasında oraları bir güzel terse dönüştürmüş. Şimdi burası aslında gelmesi gereken nokta diyor. Yani yükselen enerjide adalet var. Şimdi adaletten tarotun anladığı nedir? Yanında şeytan varken ve onun yanında da ölüm varken. Tarot diyor ki kolektifi için ne yaparsa yapsın, nasıl ederse etsin. Şu anda ben haksızlığa uğradım, onun keyfi yerinde, işte e, bak görüyor musun, e, ben, bana ettikleriyle kaldı, ben hiçbir şey görmüyorum gibi düşünenler varsa arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi onun hayatı bağımlılıklar içerisinde, çıkmazlar içerisinde. Aslında basiretsizlik belki de onun cezası. Hiçbir şeyde muvaffak olamıyor. Yani istediği kadar zengin olsun, istediği kadar akıllı olsun, istediği kadar başarılı olsun, istediği kadar ee, dil cambazı olsun, çekici olsun, işte güzel olsun, yakışıklı olsun fark etmez diyor. O diyor basiretsiz. Bu dünyada insanlar tarafından kabul görmeyecek. Ona kimse saygı duymayacak. Onu hiçbir şekilde insanları bir dönem böyle bir büyüleyebilir, bir böyle inanılmaz bir şekilde kendinden geçirebilir, kendine aşık edebilir, itibar sahibi oldum zannedebilir. Ama hayır, öyle bir şey yok. O size yaptığı bütün e, hani o haksızlıklarla cezasını bu şekilde e, her seferinde itibarıyla ödeyecek diyor. Ve şimdi sizinle ilgili ne düşünüyor bakın. Ben bir şey yapmıyorum diyor. O diyor zaten diyor öyle diyor yani ben diyor beni tanımıyor mu diyor canım diyor Allah Allah. Beni daha çözememiş mi? Ben zorla hiçbir şey yapmıyorum diyor. Yani kendini de böyle bir balık hani kaygandır ya, öyle bir böyle vırıt olayların içerisinden sıyrılabiliyor olarak çıkarttı. Şimdi ben aslında dün de e, masama oturdum. Dün de aynı şekilde konu geldi ama ben iyi değildim. <laughs> Evet, şimdi tamam, sizin onu bir şekilde çok sevdiğinizi biliyor. Yani kalbinizde bir şekilde ona karşı bir zaafınız olduğunu biliyor. Sizin altınızdan girip üstünüzden çıkmış bugüne kadar ve kendini de, eee, böyle hani ben değiştim, bak, e, yeniden başlayacağız, yeni bir olay, yeni bir şey, ben bunda suçsuzum, ben bunda şöyleyim, böyleyim derken bakın tılsımların ikilisi. Tılsımların ikilisinde şöyle sonsuzluk vardır. Yani sonsuz bir döngü burası. Yani onun için aslında hiçbir şey değişmiyor. Asla da değişmeyecek. Çünkü onun, e, fikri sabitliği ve bugüne kadarki adaletsizliği size hatta belki hani evlenme de teklif etmiş olabilir, evli de olabilirsiniz. Sizin ayaklarınızı dönem dönem yerden de kesiyor olabilir hala. Ya da siz o kadar çok emek verdiniz ki tamamlanmak bekliyor olabilirsiniz. Ama burada aklınızdaki kişi de, de diyor ki ben onu o döngüyle diyor ne bir aşağı çıkartırım ne de yukarı çıkartırım. Bu döngüde devam ederim ben. Bu biz değişmeyiz diyor yani. Burada diyor benim adım atmamı bekler, barışmayı bekler, benim işte ona önem vermemi bekler, e, benim için işte her zaman umutludur. Ama sanırım şu anda ayrısınız. O yüzden burası şöyle gördüğünüz gibi diyor ki bu dönem size için bir fırsat arkadaşlar. Yengeç dolunayı da geldi. Ee, ve bu dolunay zaten hani her dolunay çok kıymetli tabii ki. Yani bunu artık hani dolunayla ilgili, e, yani akan o enerji muazzam. Yani astrolojik olarak kısmından bahsetmiyorum bile. Yani lütfen hani dolunayları kaçırmayın. Dualarınızı edin, isteyin, e, ve devamlı olarak hani bu yükselen buradaki o ağırlığı pozitife çevirin. Bazen ben de yapamıyorum ama yani yalan yok arkadaşlar. Bazen hayat çok acımasız olabiliyor. Hiç böyle çok emek verdiğiniz insanlar size birdenbire, e, çok saçma sapan, e, şekilde hareket edebiliyorlar. İnsanlar çok bencil bu arada. Onu da söyleyeyim buradan. Yani inanın yalnız değilsiniz. Şu görmüş olduğum şey ezan da okunuyor. Yani benim hani çok uzun süredir yaşadığım bir şey.
İnsanlar haksızlık edebiliyorlar ama burada aşkın içine girdiği zaman bu konu çok büyük can yakıyor. Hadi dostundur, arkadaşındır vesairedir. Onlar yapınca bir şekilde telafi edip etmeye çalışıyorsun. Ama işin içine aşk girdiğinde, evlilik ya da işte kutsal bir ilişki girdiğinde, sev-, sevgi girdiğinde işte o zaman dengeler şaşıyor. Bakın yani burada aslında dürüst olduğu ve gerçekten, e, sizi hani bir noktada tekrar inandırabilmek için söylediği şeyler de var. Yani bunlara dikkat edin diyor kartlarınız şu anda. Yani buraları diyor tamam diyor, yani o başarıya ulaşmak için diyor her zaman da yalan söylemiyor, her zaman da o kısmı oynamıyor tırnak içerisinde, siz diyor kazanmanın yolunu biliyor. Yani size, e, hani öyle bir şey söylüyor ki onun gerçekliği karşısında bazı şeylerin üzerini örtebiliyorsunuz. E bunu herkes böyle yapar tabii ki. Kim olsa bunu böyle yapar ama süreç önemli olan, kaç kere oldu? Ne kadar oldu? bir, iki, üç, beş. Yani burada sanırım yedi sekiz kere falan olmuş. Hani öyle bir süreçten bahsediyor bana çünkü. Şimdi <clears throat> düşüncelerinde ve duygularında dedik. Niyetine geçmedik daha. Çünkü burası, e, bu üç kartla altındaki kartlar çok önemli arkadaşlar. Yani o kendi içinde ne kadar yokluk çek-, çekerse sizinle ilgili de o kadar bir boşluk yaratıyor. Yani kendinizi dönem dönem muhtemelen çok değersiz hissettirmiştir. Ama bu aslında onun kendi değersizliği, başka kimsenin değersizliği değil. Yani alın işte. Yani o kendisi aslında değersiz. Bir iş çeviriyormuş edalarına girip bence o işi bile çeviremiyordur. Onu bile eline yüzüne bulaştırıyordur. Yani hani çok akıllı diye düşünüyorsanız şeytanlıkla akıl çok farklı. Yani o bambaşka bir şey. Yani onun aslında bir onun boşluğu, onun alanı, onun eksikliği, e, her şeye sırtını dönmesini sağlıyor. Bunun içinde siz de varsınız, başkaları da var. Şimdi düşüncelerinde evet, heyecan verici olmaktan da bahseder burası. Yani heyecanı nasıl yaratacağını da tabii ki çok iyi biliyor. O karmaşayı nasıl düzelteceğini, o yalnızlığı nasıl gidereceğini, işte nasıl yol gösterici bir hale geleceğini, e, sanki böyle o karmaşayı kendisi yaratmamış gibi bir de yol göstermeye çalışıyor.
Yani o düzeni tekrardan, e, kurma enerjisinde bu kadarı da yani inanılmaz. Yani orada böyle sanki böyle çılgınca, çok kuvvetli bir şekilde hani sizi yeniden kendisine aşık ediyor veya yeniden benim için çabalıyor, ay beni seviyor ya da işte bana çok değer veriyor'yu size hissettiriyor. Ama muhtemelen kendisi de oraları hissetmek için ve tekrar bu olayı bu döngüye sokmak için muazzam bir düzenek halinde buraları önünüze sürüyor. Şimdi burada adalet kartı ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şimdi adalet kartı e, yeryüzüne ayakları basmayan, gökyüzünde duran bir karttır arkadaşlar. Yani burası e, inanılmaz bir şekilde kusursuzca dengeli olan sistemin adaletidir. Ve burada diyor ki hakikatin ve her türlü bilinirliğin geldiği zaman, yani hiç diyor kaçış yok. Kefeler dengelenecek. Herkes üzerine düşeni alacak. Burada siz kendi kul hakkınıza girdiyseniz de siz de alacaksınız oraları. Yani hani bile bile lades dediğiniz noktada siz de göreceksiniz diyor. Daha iyi bir karar alabilmek için kendi rolünüzü adil bir şekilde oynayın diyor. Yani hayat sizi değiştiriyor. Onun sevgisi mi değiştiriyor? Onun duyguları mı değiştiriyor? Onun düşünceleri mi değiştiriyor? Hayır, hayat sizi değiştiriyor. O zaten değişmek zorunda olduğunu biliyor. O yani o bu işi zaten çözmüş. Peki niyetinde ne var? Bir de oraya bakalım. Hmm. Küçük kuş. Denge. Ve asılan adam. Yani birçoğu zaten büyük arkana şeklinde geldi. E, niyetinde ne varmış? Yine üç kart aldım. Yani bu denge bu şekilde diyor. Değiştirerek, dönüştürerek, tersine çevirerek, A dediğime B diyerek, B dediğime C diyerek, kararları havada askıda bırakarak, ee, ona bir takım haklar sunarak, onun sanki düşüncelerine, duygularına çok önem veriyormuş gibi davranarak, e, bu arada önem verdiği de oluyor tabii ki. Bilinçaltında ne var? Ha, bu kişinin bilinçaltında ne var? Gerçekten sizinle ilgili bilinçaltı nedir? Yine üç kart alalım. Tamamlanma.
Asi, ahlak. Şimdi, e, sanki ahlaki boyut, etik boyutlar ya da işte düzen, denge, etraftaki insanlar vesaire buralarla ilgili, e, hırçınlığı, e, hani size geri dönüşü aslında o hırçınlıktan diyor. Yani oradaki zinciri kıramıyor arkadaşlar. Çünkü onu tamamlayan kişinin siz olduğunu biliyor. Ve ondan başka da hiçbir kimse bana diyor bu kadar tahammül edemez. Etmez. Ben bu zinciri kopartamıyorum. Yani beni işte bu kadar diyor taşımaz, bu kadar işte emek vermez, bu kadar yüceltmez, bu kadar yükseltmez, bu kadar sevmez. Yani beni hani, e, beni bu hale, bu şekle, bu kadersel döngüye ya da bu hayatta, e, yalnız bırakmayacak tek kişi. O kadar güveniyor. Gelecekte ne olur? Gelecekte ne olur? Dünya hali. Gün gelir, devran döner. Ve güç. Bütün büyük arkanaları çektim sanırım bugün. Ee, ve o diyor, bu burada diyor, gücün diyor kimde olduğunu görecek. Yani ikinize ait dünyada gücün kimde olduğunu görecek. Zaten kendisiyle ilgili, e, böyle bir hani hezeyan dediğimiz, yanılsama dediğimiz bir uyanış yaşayacak diyor. Ve, e, bu da tam olarak aslında egosundan ben sana muhtaç değilim, sen bana muhtaçsın, işte sen bensiz bir hiçsin dediği noktada olacak. Yani bu lafları söylediği noktada aslında kendisi eriyip bitecek ve size muhtaç kalacak diyor. Şimdi bazılarınız oradan diyor ki aman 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 bana muhtaç kalmasın diyenler var. Ee, ama e, iyi de diyorsunuz, Allah kimse kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Hele böyle bir insanı hiç göndermesin kapımıza. Ama burada bu kelime, bu kelimelerle birlikte onun enerjisini oluşturduğu gelecekte maalesef ki burası var. Çünkü her şey tersine dönüşecek. Belki de gerçekten çok yakın birisini kaybedecek ve ben ne yapıyorum? Yani ben bu kar- karşımdaki kişiye ne yapıyorum kısmını yaşayarak o hezeyanın içerisinde sizinle ilgili bakın Yani safiyane olan duygularınızı, e, ve sizi bugüne kadar bıraktığı o merakları, o üzüntülerinizi, o kalp kırıklıklarınızı, o mutsuzluklarınızı, o döktüğünüz gözyaşlarını, gizli gizli belki de yaptığınız araştırmaları vesaireleri sıfırdan alarak gelecekte kendince size böyle, yani ben ettim sen eyleme. Yani bir hani orada bir şey yapması gerekecek. Ee, helallik falan da kesmiyor bu işi. O kadar yüksek bir enerjide geldi. Kesinlikle kesmiyor çünkü burada diyor ki bilgi, güç kolektifte. Ama karanlık ve o karanlığı kabul de kolektifte. Bu yüzden de kurdun ruhu bir aile gibi birbirine yaklaşmış. Yani kurt gecede ulur. Siz de o bilgiyle zaten donanımlı bir şekilde hali hazırda beni dinliyorsunuz. Yani onun ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Ve gelecekte de onun ne olacağını da siz aslında çok iyi biliyorsunuz diyor. Yani burada onun tekamülü çok açık, ayan beyan ortada. Yani başına gelecek var işte. Yani bir şekilde onun e, yıkımını ve hayatta gözlerinin altının morarmış bir şekilde gezişini göreceksiniz diyor. Bu yüzden bırakın kurt istediği kadar ulusun, e, bırakın kabule geçin diyor. Siz diyor yani kendi duygularınızı, kendi dengenizi, kendi bilginizi ve kendi kul hakkınızı koruyun. Başka bir şeye ihtiyacınız yok. Bu kadar açık çıkmış. Ve birçok işaret alınmış bu konuda. Yani birçok sefer sizi hani bu işaretlerle gitmeniz gerektiğini ve hadi gidin, hadi gidin, bakın başka hayatlar var, başka insanlar var, başka duygular var. Hepsi var diye uyarılmışsınız zaten. Evet. Benim canım güzel kolektifim. Yani öyle bir e, şekilde çıktı ki bunu yani dün de gördüm. E, bütün gene e, büyük arkanaları seçmiştim. Biliyorsunuz ki bir açılımın devamlılığı geliyor şu anda aslında. Biraz o bilgiler var. Son üç dört e, açılımda zaten ilahi plan tık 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 kapıyı çalıyor ve zaten ben e, danışanlarımdan da duyuyorum. Şu zaman demiştiniz, evet oldu. Yani bu bilgi aslında e, kolektifin gücünde saklı. Çünkü biz birbirimize bağlıyız.
Ve, e, nasıl hepimiz aynı şeyleri mi yaşıyoruz? Hayır. Hepimiz aynı şeyleri yaşamıyoruz. Farklı hayatlar yaşıyoruz. Fakat birbirimize bağlıyız. Ben bugün işte, e, başka bir problem yaşıyorum. Siz başka bir problem yaşıyorsunuz ama ortak noktada aynı problemi yaşıyoruz. Başka kişilerle ama öyle bir enerji yayılıyor ki şu anda bir patlama enerjisi var ve çok gergin durumlar. Yani artık zaten sabır sabır nereye kadar? Hani daha ne yapabilir ki karşınızdaki? Yaptı yapacağını bir ton. Hani her seferinde bir tık daha fazlasını yapmaya başladı. O yüzden de şimdi artık o son noktaya gelindi. Kararlar verildi. Bundan sonrasında da yani pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Gerçekten artık kendinize haksızlık etmeyin ki benim kolektifim bence artık etmiyor. Biz o noktaya geldik diye düşünüyorum açıkçası. Evet, şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ağustos'un dokuzuna kadar. Evet, zamansız zamana. dokuz rakamını nerede görürseniz görün. Ben şu anda Ağustos'un dokuzu diyorum. Ama siz bunu dokuz hafta, bunu ne zaman izlerseniz, izlerseniz izleyin. Geçtiğiniz, yani bir önceki, bir pardon, bir sonraki ayın dokuzu olarak da algılayabilirsiniz. Orada bir kalın, tamam mı? Onu bir bekleyin. Bugün de sanırım dokuzu. Tam bir aylık bir süreç var. O süreç, bu süreçte şöyle arkanıza yaslanın, sanki çok heyecanlı bir film başlayacakmış gibi, vizyona giriyormuş gibi lütfen izleyin. Evet. Umarım açılımınızı beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.